Merhaba gençler. Ee, geçen hafta biliyorsunuz ki canlıların sınıflandırmasını anlatmıştık. Giriş yapmıştık. Bu hafta canlıların çeşitliliğiyle devam edeceğiz. Canlıların çeşitliliği gençler prokaryot hücre ve ökaryot hücre olmak üzere ikiye ayrılır. Prokaryot hücreyi hücrelerden de bildiğiniz üzere neydi? Zarsız organelleri vardır. Zarsız organelleri vardır. Yani sadece ribozomları vardır. Çekirdek ve çekirdek zarı yoktur. Çekirdek ve çekirdek zarı bulunmaz. Neydi gençler bu? Prokaryot hücreler bakteri alemi ve arkelerde. Bu her iki alemdeki canlılar da neydi? Tek hücreli. Canlıların çeşitliliğinde artık bunların neyine gireceğiz? Daha ayrıntısına gireceğiz. Ökaryot hücre ise protist alemi, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere dörde ayrılıyorlar. Bunları da ayrıntılı bir şekilde işlemeye devam edeceğiz. Şimdi gelelim canlıların çeşitliliği ve özelliklerine. Demin dediğimiz gibi canlılar prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bizim şu an işleyecek olduğumuz bakteriler alemi ve arkeler alemidir. Gelelim bakterilere. Gençler, bakteriler demin söylediğim gibi tek hücreli canlılardır. Zarsız organelleri bulunur. Çekirdekleri ve çekirdek zarları yoktur. Ne demiş? Prokaryot hücre yapısına sahip tek hücreli organizmalardır. Çok hücreli diye size söylerlerse kafanız kesinlikle karışmıyor ve zarlı organelleri bulunmuyor. Zarla çevrili çekirdekleri ve zarlı hücre organelleri yoktur. Zarlı hücre organelleri dediğimiz nedir? Mesela mitokondri, kloroplast, lizozom, endoplazmik retikulum, bunların hiçbiri yoktur. Sitoplazmik organel olarak sadece ribozom taşır. Ribozom bizim evrensel organelimizdi. Bütün canlılarda bulunmak zorundaydı ve görevi neydi? Protein sentezi yapmaktır. Bakteriler solunum ve beslenme tipine, hastalık yapma durumuna ve diğer özelliklerine göre ne olabilir? Değişebilir. Şimdi gençler burada bakterileri anlatmak istersek size. Şu şekilde tıklayalım bir saniye. Burada hemen masaüstü sayfası diyoruz. Ha, bakteriler solunum ve beslenme tipine, hastalık yapma özelliklerine göre dedik sınıflandırabilir. Solunum durumuna göre nasıl sınıflandırılır gençler? Oksijenli solunum yapıyor ise, yani O iki kullanıyor ise, kullanırsa aerobik bakteri, aerobik bakteri. Eğer O iki kullanmıyor ise Kullanmaz ise anaerobik bakteri. Yani aerobik bakteri oksijenli solunum yapar, anaerobik bakteri O ikisiz solunum yapar diyoruz. Hastalık yapma durumuna göre gençler, eğer bir bakteride, bunları bu şekilde not alabilirsiniz. Bakteride kapsül bulunuyor ise, bakterinin kapsülü var ise ben buna ne derim? Hastalık yapıcı yani patojen bakteri derim. Hastalık yapıcı bakteri. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi gençler dediğimiz üzere diğer tarafa geçersek bakterilerin sitoplazmaları dağınık halde bulunur. Biz bunu hücreleri işlerken söylemiştik. Size bazen prokaryot hücre demez ama D N A'ları ya da materyalleri, genetik materyalleri, kalıtım materyalleri sitoplazmada dağınık halde bulunur diyebilirler. Yani prokaryot olduğu için sitoplazmaları çekirdek içinde değil de sitoplazmada, pardon, D N A'ları çekirdek içinde değil de sitoplazmada dağınık halde bulunurlar. Bu bizim için önemlidir. Sana dediğim gibi bazen prokaryot demez, D N A'sı sitoplazmada dağınık halde bulunur. Genetik materyali sitoplazmada dağınık halde bulunur diyebilir. Dediğimiz gibi hücre içi zar sistemi yani zarlı organelleri bulunmaz. Plazmit. Plazmit bizim için çok önemlidir. Çünkü plazmit D N A parçasıdır. D N A'nın yardımcı parçası gibi düşünebiliriz. Normalde bizim D N A'mız çekirdek içerisinde ya da sitoplazma içerisinden dışarı çıkamaz ama plazmit adı verdiğimiz D N A parçaları hücre dışından çıkarak çoğalmaya, bölünmeye yarar. Bakteriler pasif veya aktif şekilde hareket edebilirler. Eğer aktif şekilde hareket edebiliyorlarsa kamçıları vardır. Pasif şekilde hareket edebiliyorlarsa kamçıları yoktur. Aktif şekilde hareket edebiliyorsa A T P harcar yani enerji harcar. Pasif şekilde hareket edebiliyorsa enerji harcamaz gençler. Gelelim bazı bakterilerde dediğimiz gibi, burada söylediğimiz gibi aktif olarak yer değiştiriyorsa neyi vardır dedik? Kamçısı vardır diyoruz gençler. Bakterimizin şekli, gençler bakın şimdi bakteri, şunlar gösterilen yapılar, pardon bir saniye. Şurada gösterilen yapılar piluslar. Bu piluslar hücreye tutunmayı sağlar. Benim bakterimin hücre duvarı, hücre zarı vardır. Hücre zarı tüm canlılarda bulunmak zorundadır. Sitoplazması vardır. Sitoplazmada gördüğünüz üzere halkasal D N A'larım ve plazmitlerim vardır. Ve glikojen vardır gençler. Glikojen neydi? Canlıların temel bileşenlerinden de hatırladığımız gibi hayvansal depo maddesiydi. Demek ki bakterilerin de depo maddesi neymiş? Glikojen.
Eğer aktif hareket ediyorsa da neyi vardır dedik? Kamçıları vardır dedik. Bu şekil bizim için önemlidir. Her zaman söylediğimiz gibi ribozom bulunmak zorundadır tüm canlılarda. Sitoplazmalarında D N A'ları halkasal şekilde ve dağınık halde bulunmak zorundadır. Dediğim üzere plazmitleri vardır, glikojenleri vardır, hücre zarı ve hücre duvarı bulunur. Şu şekilde tekrardan gösteriyorum ve geçiyorum. Bakteriler eğer uyum yetenekleri yüksekse o ortamda hemen çoğalabilirler ve hastalık yapıcı olabilirler gençler. Ve bakteriler bulundukları ortamda beslenme açısından ototrof veya heterotrof olabilirler. Ototrof ne demekti? Üretici. Heterotrof da neydi? Tüketici. Ototrof varsa, üretici ise ve bunların zarlı organelleri yoksa ne pigmenti bulunmak zorundadır? Klorofil pigmenti bulunmak zorundadır. Peki bazı bakteriler de parazit olarak yaşar demiş. Parazit ne demek? Bir canlı üzerinden faydalanmak, o canlıya zarar vermek demektir. Tüm bakteriler demin de şekil üzerinden gösterdiğimiz üzere depo polisakkariti glikojendir. Tekrar söylüyorum, glikojen neydi? Hayvansal depo maddemizdir. Peki bakterilerin ayrıştırıcı özelliği vardır. Ayrıştırıcılar ne demektir? Organik maddeleri inorganik maddelere çevirerek kendilerine hem organik madde elde ederler, tüketicilere de inorganik madde sağlarlar. Aynı zamanda doğadaki neyi sağlıyorlarmış? Madde döngülerini sağlıyorlarmış. Peki bazı da bakteriler zor yaşam koşullarında kendilerini koruma altına alırlar. Bu koruma altına alma durumuna ben endospor diyorum gençler. Eğer bir bakteri endospor yapıyor ise demek ki çevresel şartları zor durumdadır diyoruz ve geçiyoruz. Bakteriler basit olarak ikiye bölünürler gençler. Burada da gördüğümüz üzere. Ve ortadan bölünüyorlar farkındaysanız. Normalde burada ilk bir tane D N A'sı var. Daha sonra bakteri büyüyerek D N A eşlenmesi yapıyor. Daha sonra bu bakteri ikiye bölünerek iki ayrı bakteri şeklinde oluşabiliyor. Ve bakterilerde bu dediğimiz plazmitler ne işe yarıyor? Şimdi gençler bu plazmitler ne işe yarıyor? Şuradan tekrardan P L C'mizi açarsak, hatta şöyle yapalım bir saniye. Hayır. Şimdi bakterilerde bu plazmitler ne işe yarıyor? Şunun bakteri olduğunu düşünün. Bu bakteride benim şöyle plazmitim var gençler. Tamam mı? Bu plazmit.
Şimdi bu plazmit, eğer bir bakterinin plazmiti varsa ben bunun plazmitli olduğunu anlayabilmek için buna F artı bakterisi diyorum. Bunda ise bir tane daha bakteri var ve bunun plazmiti yok. Plazmiti olmayan bakteri zaten daha dirençsiz bakteridir. Bakteri bu plazmit sayesinde diğer bakterilere de direnç kazandırıyor. Yani hastalık yapmasını sağlıyor. Bu bakteri plazmit olmayan bakteri ise F eksi bakterisi diyor. F artı olan bakteri plazmiti olmayan bakteriyle arasında konjügasyon köprüsü dediğimiz bir köprü kuruyor. Konjügasyon köprüsü. Şimdi bu konjügasyon köprüsü dediğimiz yapıda F artı olan bakteri, yani plazmiti olan bakteri çoğalarak bir kısım plazmitini plazmiti olmayan bakteriye aktarıyor. Yani aslında bu bir nevi nedir biliyor musunuz gençler? Gen aktarımıdır. Bu sayede bu bakteri plazmiti olmayan, plazmiti olan bakteri, plazmiti olmayan bakteriye plazmit aktararak neyi sağlıyor? Bu bakterinin de plazmitli olmasını sağlıyor. Yani ben bu olaya ne diyormuşum? Konjügasyon diyormuşum. Yani plazmitler neyi sağlıyormuş? Konjügasyonu sağlıyormuş. Bu sayede nasıl oluyorlar? Daha dirençli, daha çevreye uyumlu hale geliyorlarmış. Diyoruz. Şuradan hemen kapatıyoruz. Hayır diyoruz. Ve bu şekilde bunu da geçiyoruz ve geliyoruz arkelere gençler. Şimdi bakterileri şöyle bir toparlayacak olursak en önemli şey bizim için plazmiti var. Prokaryot olduğu için tek hücreli. Bunu unutmuyorsunuz. Zarsız organelleri var. Ribozom organeli var. Glikojen depoluyor. Hastalık yapıcıysa kapsülü bulunuyor. Eğer oksijenli solunum yapıyorsa aerobik, oksijensiz solunum yapıyorsa anaerobik şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Gelelim arkelere. Arkeler gençler prokaryottur ama ökaryotlara benzeyen özellikleri de vardır. Mesela bazı özellikler bakımından ökaryotlara, bazıları bakımından prokaryotlara benzer demişiz. Prokaryotlara benzeyen özellikleri gençler nedir? Zarsız organellerin bulunması, tek hücreli olması, çekirdek zarının ve çekirdeğinin olmaması. Ökaryotlara benzeyen özellikleri şimdi de söyleyeceğim ama D N A'ları halkasal olmasına rağmen ökaryotlarda bulunan histon proteinlerinin, bakın bu çok önemlidir, histon proteinlerinin bulunmasıdır.
Arkeler ekstrem koşullarda, yani çok uçuk koşullarda yaşayabilirler. Mesela çok sıcak ve çok soğuk, çok yüksek ya da pH'i çok düşük, pH'i çok yüksek yerlerde ne yapabilirlermiş? Yaşayabilirlermiş. Yani çevre şartlarına uyum sağlama yetenekleri bakterilere göre daha yüksektir. Peki arkeler demin söylediğim üzere ökaryotlara benzeyen özellikleri neydi? Histon denilen özel proteinlerle sarılmasıdır. Arkelerimizin şekilleri bunlardır. Görmeniz açısından, kafanızda canlandırmanız açısından koydum. Bunların da gördüğünüz üzere kamçıları olabilir. Ya da kamçısı yoksa bu şekilde silindir şeklinde ya da yuvarlak şekilde bir araya gelerek ne yapabilirler? Bunlar bulunabilirler gençler. Peki bazı bakteriler, pardon arkeler, bazı arkeler bakterilerde olduğu gibi neleri varmış? Plazmit D N A'ları varmış. Demin anlattığım gibi plazmit D N A'sı olan bir canlı ne yapabilir? Konjugasyon yapabilir. Konjugasyon unutmuyorsunuz, gen aktarımı demektir. Bir canlı gen aktarımı yapıyorsa bu canlı çevre şartlarına daha iyi uyum sağlayabilir diyebiliriz gençler. Peki arkelerin ribozomları ökaryot hücre ribozomlarına göre daha iyi olduğu için, ökaryotlara daha iyi benzediği için bunlar nelerden etkilenmez gençler? Antibiyotiklerden etkilenmezler. Sen eğer antibiyotik kullanıyorsan senin vücudunda bil ki bakteri vardır. Çünkü antibiyotiklerden ne arkeler etkilenir ne de virüsler etkilenir. Ben arkeleri de ototrof ve ayrıştırıcı olarak ayırabiliyorum. Ototroflar neydi gençler? Üretici canlılardı, ayrıştırıcılar da saprofitlerdi. Organik maddeleri inorganik maddelere çeviriyorlardı biliyorsunuz. Günümüzde tanımlanması yapılan arkelerin hastalık yapıcı oluşturan formu yokmuş. Yani o zaman ben ne söyleyebilirim gençler? Arkeler hastalık yapıcı olmadığı için parazit de olmazlar. Daha çok insana, yani daha çok canlılara faydası vardır diyebilirim. Geçelim bunlara. Arkeler okyanuslarda dediğim gibi demin ne söyledim? Ekstrem koşullarda yaşayabilirler. Tuzlu göllerde, işte kaplıca sularında, yani çok sıcak ortamlarda, kirli sularda, buzullarda ne yapabilir? Yaşayabilirler. Peki arkeler aynı zamanda görevleri neler, özellikleri nelerdir? Bunların bize katkısı nelerdir? Otobur canlılar, işte inek, koyun, keçi gibi canlıların selüloz sindiriminde ne yapıyorlarmış? Yardımcı oluyorlarmış gençler. Normalde mesela insanlar ne yapamaz? Selüloz sindiremez. Neden? Çünkü selülozu sindiren enzimleri yoktur. Peki bunlar çok buzlu ortamlarda yaşıyorlarsa, çok sıcak ortamlarda yaşıyorlarsa demek ki bunların çevreye uyumu nedir gençler? Bakterilere göre daha iyidir, daha yüksektir.
Peki arkeler metallerin zehirleyici etkilerini yok ederek bize ne sağlarlar? Zehirli toksitlerden kurtulmamızı, onlardan arınmamızı sağlarlar. Peki başka görevleri neymiş? Sanayi ve evsel atık sularının arıtılmasında, yani bunlar kanalizasyonlarda, çöplüklerde fazla mıdır? Fazladır. Orada ne görevi görürler? Ayrıştırıcı görevi görürler. Çöplerde metan gazı, metan gazı biliyorsunuz bizim için önemli. Gübre, biyoyakıt gibi ürünlerin elde edilmesinde ne oluyormuş? Kullanılıyormuş gençler ve biyoteknolojide ne oluyoruz? Yararlanıyoruz. Şimdi gençler son bir tekrar yapacak olursak arkeler için. Arkelerin prokaryotlar ve ökaryotlara benzeyen özellikleri var mı? Var. Prokaryotlara benzeyen özellikleri halkasal D N A'ların bulunması, zarsız organellerinin bulunması ve D N A'sının halkasal yapıda olması. Ökaryot hücrelere benzemesinin nedeni ise D N A'ların yapısında ökaryotlarda bulunan histon proteinlerinin bulunması. Peki arkeler dediğimiz gibi ekstrem koşullarda yaşayabiliyor dedik. Antibiyotiklerden etkilenmiyor dedik. Zaten insanlara da hastalık yapıcı etkisi bulunmuyor dedik. Daha çok bize neyi vardır arkelerin? Faydası vardır. Faydası nasıl olur? Evsel atıkların arındırılmasında, çöplerin arındırılmasında, kirli suların arındırılmasında kullanılır. Bu da aynı şekilde madde döngülerinde kullanılabilir ve otobur canlıların selüloz sindirimine ne yapar? Yardımcı olur gençler. Ve dediğimiz üzere ribozomları ökaryot hücrelere daha çok benzediği için dediğim gibi insanlarda hastalık etkici, hastalık yapıcı etkisi yoktur gençler. Bugünkü konumuz bakteriler ve arkelerde gençler. Dediğimiz üzere canlıların sınıflandırılması konusundan sonra gelen en önemli konu bakteriler ve arkelerdir. Bu konu önemlidir. Umarım size faydalı olabilmişizdir. Dediğimiz üzere tekrardan slaytlardan bizi dinleyip bize geri dönüş yapabilirsiniz.